Kanalıma hoş geldiniz sevgili seyirciler. Ben Murat Berhun. Bugün Adana'nın geçmişte eksik kalan projelerini, tamamlanmayan işlerini, metro projesini konuşup siyasilere aktarmak, onları bilgilendirmek istiyorum. Lütfen eksik gördüğünüz olursa siz de yorum bölümünden eklemenizi rica ediyorum. Hoş geldiniz. Adana tarım ve tarıma dayalı sanayi ile Türkiye'nin parlayan yıldızıydı. Tarımdan elde edilen katma değer sanayiyi geliştirmiş, gelişimle ortaya çıkan nitelikli istihdam da seçiciliği ile kültür sanattaki değerlerin ortaya çıkmasına neden olmuştu. Tarım Adana için her şeydi. Pamuk tekstili destekliyor, gıda üretimi ise bölgeyi doyuruyordu. 1975 yılındaki sayımda Adana 1 milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'nin en büyük 4. ili konumuna geldi. 1987 yılında ise ekonomide ve nüfusta Adana Türkiye'nin 4. büyük kentiydi. 2003 yılında sosyal kültürel olarak 8. sırada olan Adana 2011 yılına gelindiğinde 16. sıraya gerilemişti. Bugün geldiğimiz noktada ise Adana birçok konuda geriledi. Daha doğrusu başka kentler 10 ilerlerken Adana 4 ilerledi. Böylece görece olarak Adana gerilemiş oldu. Peki bugünleri nasıl aşmalıyız? Bugüne kadar eksik kalanlar neler? Adana neden ilerleyemedi yeterince? Bu konuda oldukça ciddi tartışmalar yaşandı ama onları geride bırakıp bence şimdi önümüze bakma vaktidir. Bu nedenle ben elimden geldiğince kendi gördüğüm önemli sorunları aktaracağım. Lütfen eksik kalırsa sizlerin tamamlamasını rica edeceğim. İlk konumuz bana göre 2007'de temeli atılan Ceyhan Enerji İhtisas Endüstri Bölgesi'ydi. Çünkü orada kurulacak bir endüstri bölgesinde binlerce işçi çalışacak. Hatta Sayın Cevdet Ünüvar'ın dönemin milletvekili o gün 60 bin rakamından bahsetmişti. 60 bin nitelikli elemanın çalışması tüm Adana'yı olumlu etkileyecekti. Ham petrolü burada işleyip işlenmiş ürün olarak, katma değeri yüksek bir ürün olarak sattığımızda inanın Amsterdam kadar petrol zengini bir kent olabiliriz. Ama bugüne kadar nedense bitirilemedi. Aradan geçen onca yıla rağmen ilerleme olmadı. Halbuki Adana değil, Türkiye için çok değerli bir konu. Bu projenin bir an önce tamamlaması için tüm parti milletvekillerinin mutlaka ve mutlaka mücadele etmesi, o projenin ülkemiz, kentimiz için ve bölge insanlığı için bir an önce hayata geçmesini sağlaması için mücadele etmesi gerekiyor. Kim seçilirse seçilsin, hangi cumhurbaşkanı adayı seçilirse seçilsin, artık bu projenin bitirilerek Adana'ya bir can vermesi gerekiyor. Bu bence en önemli konulardan biri. Tabii en önemli ikinci konu Adana Hafif Raylı Sistem Projesi. Metro olarak biliniyor Adana'da.
Bu proje 1996 yılında yapımına başlandı ve 2009'da açıldı. Önce Aytaç Durak döneminde açıldı. 2010'da tekrar o zaman başkan vekili olan Mahmut Çeliktan tarafından tekrar açıldı. İki kez açılışı yapıldı ama maalesef güzergah yanlış algısıyla algısını yürüterek maalesef işler olamadı. Bunun yanı sıra bu başka bir konu ama bunun yanı sıra Türkiye'de bütün metro projeleri ya da hafif raylı sistem projeleri devlete, yani Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredildi. Sanıyorum İstanbul, Ankara dahil birçok ilde hemen hemen hepsi devir olundu. Borcla beraber sadece Adana'daki metro, yani hafif raylı sistem Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilmedi. Bu konuda çok ciddi tartışmalar yaşandı. Sayın Cumhurbaşkanı burada mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bununla ilgili söz verdi. Yapılacak dendi. Polemikler oldu. Ancak bir türlü o projenin Ulaştırma Bakanlığı devri gerçekleşmedi. Ne oldu bilemiyoruz. Ama bu konunun yanında bir de projenin ikinci etabı var. İkinci etabı ile ilgili her şey yapılmasına rağmen sadece kredi onayı gerekiyor. Bu da verilmedi. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin 4 kez müracaat ettiği, buna rağmen bir türlü onay verilmediği söyleniyor. Hiç yalanlama olmadığı için de bunu kabul etmiş olacağız. Adana bütçesinin önemli bir bölümünü metro projesi için borç olarak öderken neden ikinci etabın da onayı verilmiyor? Oldukça önemli bir konu Adana için, çünkü oradan gelemeyen paralar nedeniyle belediye hem işini yapmakta zorlanıyor hem de yeni şeyler üretemiyor. Bu konuda mutlaka ve mutlaka artık realist olmamız gerekiyor. Biz Adanalı olarak özel bir şey istemiyoruz. Sadece ve sadece Ulaştırma Altyapı Bakanlığı başka kentlerde benzer projeleri borcuyla beraber üzerine aldıysa Adanalı'nın da bu projesinin alınması gerekiyor. Bunun için de seçilecek yeni Cumhurbaşkanımız ya da mevcut Cumhurbaşkanımıza lütfen bu konuyu çözün diyoruz. Adana Havalimanı meselesi. Havalimanı herhangi bir yere gitmiyor. Ancak gitmemesi işlevsiz olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü o kadar şey söylendi. Hatta Ulaştırma Altyapı Bakanımız demişti ki hayır efendim kim söylüyor bunu diyor. Ancak daha sonra öğrendik ki o Kuzova şirketinin yöneticisi ağzındaki baklayı çıkardı. Evet efendim dedi, bu yolcu garantisi nedeniyle bu Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın işlev olabilmesi için Adana Havalimanı'nın kapatılması, görüşülmesi sözleşmede var. Görüşeceğiz şeklinde. Ama benim fikrim kapatılacağı yönünde diye de ekledi. Şimdi <laughs> Atatürk Havalimanı Kapatıldı. Çünkü neden? Yolcu garantisi verilmiş İstanbul Yeni Havalimanı'nda. Ancak ne oldu? Oraya hemen parçaladılar ki kullanılmasın. Şimdi Adana için de böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir. Maalesef bu konu çok ciddi. Adana Havalimanı kapatılamaz. Çünkü Türkiye'nin kar eden 9 havalimanından biri. İşlevli, yaz kış hiç kapanmaz. Bu gerçeği nasıl göz ardı ederiz? Tabii bu madalyonun birinci yüzü. Orası açıldığında bura pasifize edilecek. Önce kargo diyecekler, ya işte olmadı diyecekler. Çünkü garanti yolcu verilmiş. Bununla bağlantılı bir sorunumuz daha var. Bunu maalesef nedense iş dünyası dile getirmiyor. Çukurova Sifet Başkanı Sayın Hüseyin Kış bir açıklama yapmıştı ve açıklamada zaten itiraf ediyor. Sayın Kış demişti ki Uluslararası Çukurova Havalimanı'nın dibine uluslararası fuar alanı kurulacak. Ama Adana'ya verilmiş olan bir hak geri alınmamalı. Hem havalimanımız hem de fuar alanımızın yok edilmesi Adana'nın dibine dinamit konulmasıdır. Lütfen bu karardan vazgeçilmesini sağlayın. Bu konuda lobi yapın. Yapılacaksa havalimanı neden Erdemli tarafına yapılmadı, Adana'nın 50 kilometre ötesine yapıldı? Hiç kimse bunu tartışamadı. Tabii bu sistemimizi iletiyoruz ve Adana'nın değerlerine sahip çıkmalıyız. Bu konuda belki de en büyük mücadeleyi Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar yapıyor. Zeydan Karalar bunu özellikle başka konularda da var ama havalimanı konusunda özellikle çok fazla ön ayak oldu. Onun bu sesi duyulmalı. Bunun yanında Sayın Karalar'ın bir konusu daha var ki Adana'nın bölünmesiyle ilgili. Osmaniye'nin Yumurtalık ve Ceyhan'ın Osmaniye'ye bağlanması meselesi kendisi dile getirdi. Herkes olur mu öyle şey, olur mu öyle şey dedi. Osmaniye Belediye Başkanı çıktı Sayın Kara. Dedi ki evet dedi, bizim öyle bir şeyimiz var, görüşmeler devam ediyor dedi. Herkes Sayın Zeydan Karalar'ı yalanlamak için sıraya girdi. Ama Sayın Osmaniye Belediye Başkanı Kara bunu söyleyince kimsenin ağzını çıt açmadı. Maalesef Adana'nın işlevinin yok edilmesi bizim için kötü olur. Ceyhan'la ilgili de önemli iddialar var. Bunu başka günler dile getireceğim. Ancak bu konular ikisi çok önemli ve bunun mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Bunlara baktığımız zaman evet bir hata var. Bunun mutlaka ve mutlaka engellenmesi lazım. Yüreği yeten her kimse, siyasi olabilir, belediye başkanı olabilir. Yüreği yeten İstanbul'u bölsün. İstanbul çok kalabalık. 2'ye bölün, 5'e bölün. Sonra gelin Adana'yı 10'a bölün. Adana Stadı. Efendim Adana Stadı inanılmaz derece büyük bir anı barındıran bir yerdi.
Adana Stadı hepimizin, benim ilk maça gittiğim Beşiktaş maçı 70'li yılların sonunda gitmiş bir insanım. Peki bizi şu anda izleyenlerin de anısı yok mu o maç? Adana Sporlu olsun, Demirsporlu olsun. Hepsinin var. Anılarımız yıkıldı. O stat kent merkezinde kaldı diye şikayet edildi. Hayır efendim. Kent merkezinde olur. Tabii ki Adana'ya büyük stat gerekiyor. Buna itiraz eden yok. Siz yine aynı yerde bir stat yapaydınız. Alkışlardık. Orada da ikinci amatörler olsun, Bal Ligi'nde olan takımlar olsun maçını yapabilirdi. Adanaspor ve Demirspor'un yoğun maçlarında da bir maç burada verilebilirdi. Diğer eski stadımızda. Ama ne yapıldı? Kapatıldı. Yeni stat nasıl oldu? Yıllarca sürüncemede kaldı. Sonunda yaptılar. Bir yıl geçmeden çimi bozuldu. Bir şey yeni yapılırken 10 ay sonra bozulur mu? Çökme olacakmış şu bu. Sonra Murat Sancak'ın söyleminden bunu iletiyorum. Sayın Murat Sancak çimleri almış, hibe etmiş ve o çimler düzeltildi, yapıldı. Peki geçen yıl Aralık Ocak ayında yapılmıştı. Demirspor, Adanaspor Mersin'de oynamıştı maçlarını. Peki şimdi yine saha zemini bozuk. Talebim yeni seçilecek olan meclisten ve Cumhurbaşkanımızdan lütfen Adana'ya eski stadın olduğu yerde Millet Bahçesi yapılacak diye hemen yıkıldı ama yapılmadı. Yapılmasın, oraya 5-10 bin kişilik bir stat yapılsın. Yeni Adana stadı zemini bozulduğunda ya da başka nedenlerle yoğun olduğunda diğer tarafta maç oynanır. En azından bunu hak ediyor Adana. Ancak nedense bilmiyorum, bu konunun da aşılması gerekiyor. Bunun dışında çok fazla konular var. Bunları peyderpey anlatacağım ama benim dilimin dönmediği, eksik kaldığı bölümleri lütfen siz kanalımızda yorum bölümüne yazınız. En azından biz bu görevimizi yapalım, bilgilendirme görevimizi yapalım. Eksik kalabilir. Lütfen duyarlı olalım ve Adana'mıza sahip çıkalım. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın.